Ufka Yolculuk on iki yetişkin kategorisi kitabımız İncinsen de İncitme. Bu kitapla ilgili hazırladığım beşinci deneme sınavını yayınlıyorum. Birinci soru. iki bin yirmi bir yılında bazı alimler ve düşünürler UNESCO Anma ve Kutlama Yıl Dönümleri programına alınmıştır. Aşağıdakilerden hangisi bunlardan biri değildir? A. Mevlana'nın vefatının beş yüzüncü yıl dönümü. B. Yunus Emre'nin vefatının yedi yüzüncü yıl dönümü. C. Ahu Evran'ın doğumunun sekiz yüz ellinci yıl dönümü. D. Hacı Bektaş Veli'nin vefatının yedi yüz ellinci yıl dönümü. İkinci soru. Hacı Bektaşı Veli ismindeki veli kelimesi hangi anlamda kullanılmıştır? A. Dost, arkadaş. B. Allah tarafından yardıma muhtaç olan. C. Allah'ın istediği davranışları yapmayan. D. Allah'ın sevgili kulu, yüksek mertebeye ulaşmış kişi. Üçüncü soru. Hacı Bektaşı Veli'den bahseden en eski tarihi kitap hangisidir? A. Menakıbül Arifin. B. Nefahatül Üns tercümesi. C. Kunhül Ahbar. D. Velayetname-i Hacı Bektaşı Veli. Dördüncü soru. Aşağıda verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? A. Hacı Bektaş Veli'nin soyu Hazreti Peygamber'e dayanır. B. Hacı Bektaş Veli'nin piri olan Ahmet Yesevi'nin doksan dokuz bin halifesi vardır. C. Hacı Bektaş Veli Ahmet Yesevi'nin görevlendirmesiyle Anadolu'ya gelmiştir. D. Ehl-i Beyt sevgisini tevalle ilk defa Anadolu'ya Yunus Emre getirmiştir. Beşinci soru. Makalat ile ilgili aşağıda verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? A. Hacı Bektaşı Veli tarafından Arapça olarak yazılmıştır. B. Müritlerinden Saadettin tarafından Türkçe'ye çevrilmiştir. C. Kitabın Türkçe'ye çevirisi Aşık Paşazade'nin görüşünü desteklemektedir. D. Hatipoğlu Muhabbet, Muhammed tarafından nazma çevrilmiştir. Altıncı soru. Ünlü tarihçi Ahmet Yaşar Ocak, Aşık Paşazade'nin verdiği bilgiyi doğru kabul ederek Hacı Bektaş'ın Yesevilik ile Kalenderiliğin karışımından olan bir tarikatın mensubu olarak Anadolu'ya geldiğini ve daha sonra Vefai Şeyhi Baba İlyas'ı Horasani çevresine girerek ölene kadar Vefailik tarikatına intisap ettiğini söylemektedir. Yukarıda bahsedilen Yesevilik ile Kalenderiliğin karışımından oluşan bu tarikat aşağıdakilerden hangisidir? A. Ekberilik, B. Haydarilik, C. Melametilik, D. Şiilik.
Yedinci soru. Hacı Bektaşı Veli'nin lakaplarından biri de Hüdavendigar'dır. Velayetnameye göre bu lakabı ilk defa ona kim vermiştir? A. Lokmani Perende, B. İbrahim Sani, C. Ahmet Yesevi, D. Hatem Hatun. Sekizinci soru. Hazreti Ali'nin oğlu Muhammed bin Hanefiye neslinden Alevi bir seyyid, İmam Ali Rıza'dan icazetli, kutupların kutbu, ariflerin sultanıdır. doksan dokuz bin Türkistan erenlerinin piri olarak tanıtılmaktadır. doksan dokuz bin halifesi olduğu için kendisine Serçeşme-i Nevadü No Piranı Türkistan denilmektedir. Zahir ilminde Rabbani bir alim olan bu kişi, batın ilminde de kamil olup kusuru bulunmazdı. Yukarıda özellikleri verilen kişi kimdir? A. Hacı Bektaşı Veli, B. Ahmet Yesevi, C. Lokmani Perende, D. Şeyh Lokman. Dokuzuncu soru. Velayetnameye göre Hacı Bektaş Açık Saray'dan sonra Sulucakarahöy'e gelip orada Oğuzların Çepni boyu arasında yaşamaya başlamıştır. Bu köy Sultan Alaaddin tarafından alim bir kişi olan Yunus Mükri'ye yurt olarak verilmiştir. Ölümünden sonra oğulları İbrahim, Süleyman, Sarı ve İdris köyde yaşamışlardır. İdris, Çepni boyu büyüklerinden Ahiret Hatun'u sahil, Saliha bir kişiyle evlenmiştir. Bu kişi kimdir? A. Kutlu Melek Kadıncık, B. Mümine Hatun, C. Ayşe Hatun, D. Gonca Hatun. Onuncu soru. Hacı Bektaşı Veli İslam anlayışını makalatında dört kapı kırk makam üzerinden anlatmaktadır. Ona göre kul Hak Teala Hazretlerine dört kapı ve kırk makamda ulaşır. bir. Şeriat, iki. Tarikat, üç. Sadakat, dört, dört marifet, beş. Hakikat. Yukarıda verilenlerden hangisi İslam'ın bütününü oluşturan bu kapılardan biri değildir? A bir, B iki, C üç, D beş. On birinci soru. Bektaşilik tarikatı Çelebiler ve Babağan olmak üzere iki büyük kola ayrılır. Çelebiler koyu Hacı Bektaşı Veli'nin evlendiğine inanırlar. Babağan kolu ise Hacı Bektaş'ın evlenmeyip kendilerine yol evladı diyen ve klasik tarikat örgülü, örgütlenmesine sahip olanlardır. Bu tarikat sisteminde en üstün mertebe hangisidir? A. Halife Baba, B. Baba, C. Ana bacı, D. Dede Baba.
on ikinci soru. Allahu Teala Ademoğlunu dört çeşit nesneden yaratmıştır. Bunlar toprak, su, hava, yel ve ateştir. Ayrıca insanoğlunu dört gruba ayırmıştır. Bunlar abidler, zahitler, muhipler, aşıklar ve ariflerdir. Abidler nokta nokta. Yukarıdaki cümle aşağıdakilerden hangisiyle tamamlanamaz? A. Gece gündüz ibadet ederler. B. Şeriate uygun yaşarlar. C. Tarikat ehlidirler. D. Asılları yeldendir. on üçüncü soru. Amel imandan ayrıdır ancak iman taattir, ibadettir. Hiçbir ibadet imana erişemez. Küfür de günahtır ancak hiçbir günah küfre denk değildir. Aşağıdaki ayetlerden hangisinin konusu iman ile ilgili değildir? A. Şüphe yok ki münafıklar cehennemin en alt katındadırlar. B. Size verdiğimiz rızıkların temiz helal olanlarından yiyin. C. Rabbin Ademoğullarından, onların sırtlarından zürriyetlerini alıp bunları kendileri hakkındaki şu sözleşmeye şahit tutmuştu. Ben sizin Rabbiniz değil miyim? Elbette öyle, tanıklık ederiz dediler. D. Allah kendisine ortak koşulmasını asla bağışlamaz. Bundan başkasını dilediği kimseler için bağışlar. on dördüncü soru. Hacı Bektaşı Veli'ye göre kırk makamın birinci basamağı şeriattır. Şeriatın da on basamağı vardır. Aşağıdakilerden hangisi şeriatın basamaklarından biri değildir? A. İman etmek. B. İlim öğrenmek. C. Evlenmemek. D. Şefkatli olmak. on beşinci soru. Önce soruyu okuyalım. Yukarıdaki kelimeler anlamlarıyla doğru bir şekilde nasıl eşleştirilmelidir? bir. Mutlak mürit. iki. Mecazi mürit. üç. Mürtet mürit. A. Görünürde şeyhinin istediği gibi olsa da içinden kendi arzuları doğrultusunda davranandır. B. Şeyhinde gördüğü her halden dolayı ondan yüz çevirip terk edendir. C. Her ne durumda olursa olsun şeyhini niçin diye sormayan, onunla tartışmayan ve bir şeyler için kanıt istemeyen kişidir. A. bir A iki B üç C, B. bir A iki C üç B, C. bir C iki A üç B, D. bir B iki A üç C.
on altıncı soru. Toprak olmak, yetmiş iki milleti ayıplamamak, elinden geleni esirgememek, seyri sülûk etmek, münacaat. Yukarıda verilenler, yukarıda verilen makamlar aşağıdakilerden hangisine aittir? A. Marifetin makamları, B. Hakikatin makamları, C. Tarikatın makamları, D. Şeriatın makamları. on yedinci soru. Hacı Bektaşı Veli'ye göre yüreğin sağ tarafında yedi kale vardır. Hak Sübhanehu ve Teala her bir kaleye bir kale muhafızı vekil bırakmıştır. Aşağıdakilerden hangisi bu kale koruyucularının adlarından biri değildir? A. Edep, B. Perhizkarlık, C. Cimrilik, D. Utanmak ve haya. on sekizinci soru. İman askerlerinin komutanlarıdır ve marifeti bilmek isteyenler on iki çeşit nesneyi uygulamalıdırlar. Aşağıdakilerden hangileri bu on iki nesneden değildirler? A. Edep, korku, nefis, perhizkarlık. B. Ten, heva, haset, iblis. C. Sabır, haya, cömertlik, alçak gönüllülük. D. İlim, marifet, can, Allahu Teala. on dokuzuncu soru. Üç mana kimde varsa onun aklı tamdır. Kimde yoksa onun aklı yoktur ve de ruhu uyur. Bu üç mana kula ait bir özelliktir. Bunlar bir. Kendini bilmek, iki. İbadet etmek, üç. Kabri mekan kılmaktır. Bu özellikler devletli kişilere aittir. Bu üç nesneye sahip kimseler çok talihli, ulu kişilerdir. Bununla ilgili Peygamberimiz nokta nokta Allah'ın yeryüzündeki ölçüsüdür buyurmuştur. Yukarıdaki hadiste boşluğa hangi kelime getirilmelidir? A. Nur, B. Edep, C. Ruh, D. Akıl. yirminci soru. Şehitlerin mertebeleri peygamberlerinkinden beş bakımdan farklıdır. Aşağıdakilerden hangisi bu konuyla ilgili yanlış bir bilgidir? A. Şehitler ölünce yıkanır, peygamberler ölünce yıkanmaz. B. Peygamberler ölünce elbiseleri çıkarılır, şehitlerin elbiseleri çıkarılmaz. C. Peygamberleri kefene sararlar, şehitleri sarmazlar. D. Peygamberler ahirette seçerek şefaat ederler. Şehitler mahşer gününde kendi kavim, kabile, hısım, akraba, kardeş ve yanlarına her kim gelirse hepsine şefaat ederler. Burada bölümle ilgili hazırladığım soruların cevap anahtarını paylaştım. Bundan sonraki videolarımda görüşene kadar hepinize iyi çalışmalar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.